Fare ile Tilki Masalı. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben bağda üzüm bekler, derelerde eşeğime odun yükler iken. Çok eski zamanların birinde küçük bir fare varmış. Bu küçük fare güzel bir ormanda bir ağacın kovuğunda yaşıyormuş. Kendisine komşu farelerle beraber de mutluymuş. Küçük fare bitki tohumları yer ve mantarı da çok severmiş. Ormanda her şey yolundaymış ama bir tehlike varmış. Bu tehlike de kurnaz tilkiymiş. Tilki ormanda ava çıktığında arada küçük farenin de yaşadığı yere uğrarmış. Günlerden bir gün bu tilki yine ava çıkmış. Küçük farenin yuvasına da uğrayan tilki fareyi neredeyse yakalıyormuş. Küçük fare korkudan bayılacak olmuş. Fare çok korkmuş ama yine de kısık sesle de olsa tilkiye şöyle demiş. Tilki kardeş, sen hiç trüf mantarı yedin mi? Trüf mantarının tadı çok lezizdir. Şimdi tam mevsimi biliyor musun? Ağaçların altındaki çalılıkların dibinde çok fazla var. Eğer beni yemezsen seni oraya götürürüm. Bol bol yer, karnını doyurursun. Tilki bir an durup düşünmüş ve sonra fareye şöyle demiş. O söylediğini ilk defa duyuyorum. Bana yalan söylemiyorsundur umarım. Tilkinin böyle söylemesi fareye biraz cesaret vermiş ve fare, söylediklerim doğru. Az ilerideki ağaçların altındaki çalılıkların arasında var. Hemen gidersek sana trüf mantarı yediririm demiş. Tilki bunun üzerine, tamam hadi gidelim o zaman. Ama memnun kalmazsam bu işin sonu kötü olur demiş. Tilkinin konuşmasından sonra fare önde, tilki arkada yürümeye başlamışlar. Çok fazla yürümeden farenin bahsettiği yere gelmişler. Küçük fare hemen ağaçların altındaki küçük çalıların arasına girip Bahsettiği mantarı getirmiş. Mantarı tilkiye verip onun yemesini beklemiş. Tilki mantarı yiyene kadar küçük farenin yalan söylediğini düşünüyormuş. Ama mantarı yedikten sonra tüm düşüncesi değişmiş. Tilki, "Fare kardeş, bahsettiğin gibi bu mantar çok lezzetliymiş. Biraz daha getir de karnımı doyurayım" demiş. Küçük fare tilkinin mantarı beğenmesinin sevinciyle çalıların arasından birkaç mantar daha getirmiş. Tilki de farenin getirdiği mantarları afiyetle yemiş. Böylece tilki karnını bir güzel doyurmuş. Sonra da fareye, "Bu mantar dediğin şeyi ilk defa yiyorum. Her bulduğumuz mantarı yiyebilir miyiz?" diye sormuş. Küçük fare de, "Hayır hayır, her mantar yenmez. Çoğu mantar zehirlidir. Yediğimizde bize zarar verebilir" diye cevap vermiş. Tilki de, "O zaman bundan sonra canım mantar çektiğinde seni bulmam gerekiyor" demiş. Küçük fare de büyük bir sevinçle, "Her zaman sana yenilebilir leziz mantarlar bulurum. Sen yeter ki iste" demiş. Küçük fare ve tilki o gün akşama kadar birlikte vakit geçirmişler. Tilki ile böyle güzel zaman geçirmek küçük farenin çok hoşuna gitmiş. Akşama doğru hava kararmaya başladığında tilki ve fare birbirinden ayrılıp yuvalarına dönmeye karar vermişler. Ve küçük fare tilkiden ayrılırken ona, "Tilki kardeş, seninle vakit geçirmek çok güzeldi. Seninle iyi bir arkadaş olduk. Seninle hep görüşmek isterim" demiş. Tilki küçük farenin bu isteğini sevinçle karşılamış ve kabul etmiş. Küçük fare ve tilki o günden sonra sık sık bir araya gelmişler. Birlikte güzel vakit geçirmişler. Arada o tatlı mantarlardan da yemişler. Çok iyi arkadaş olmuşlar. Gördüğünüz gibi bir trüf mantarı fare ve tilkiyi dost yaptı. Sizler de mantarı da arkadaşı da iyi seçin. Kendinize zarar vereceklerden uzak durun. Masalımız da burada bitti. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı dinleyenlere, biri fare ve tilkiye, biri de masalı anlatana. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.